Bir fabrikanın çatısına çıktım. Her taraf panellerle dolu. Bu paneller kirlenirse kim temizleyecek? Gördüğünüz bu robotlar. Hadi çalıştıralım. Özellikle düşük eğimli çatı GES'lerinde kir birikimi hakikaten fazla oluyor. O nedenle bu paneller kirleniyor. Mutlaka temizlemek gerekiyor. Üretim azalıyor çünkü elektrik üretemiyoruz. Aksi takdirde sadece enerji üretiminde düşüş olmuyor. Hotspot oluşuyor, aşırı ısınıyor. Hatta invertör arızaları bile ortaya çıkabiliyor. Aman dikkat. Gördüğünüz bu robotlar yerli üretim, TSE belgeli Ecopak temizlik robotları. İşte tam bu noktada bize lazım bu robotlar. Çatı, arazi GES'leri için özel olarak geliştiriliyor. Böyle dev gibi göründüğüne bakmayın. Hafif aslında, dengeli yapılara sahip, panel yüzeyine zarar vermeden etkin bir şekilde temizliyor. Panellerinize bu robotlarla düzenli bakım yaptığınız için de sistemde verim artıyor. Panel ömrünüz uzuyor. Bakım maliyetleriniz azalıyor. İş güvenliğini sağlamış oluyorsunuz. Bu tarz akıllı çözümler sanayi tesislerinden tarım alanlarına, organize sanayi bölgelerinden AVM çatılarına kadar birçok alanda enerji üretiminin sürdürülebilirliğini sağlamada önemli bir fark yaratıyor. Hakikaten çok güzel bir yerdeyim. Bu arada bak komşularda bakıyorum, çatılarında GES yok. Onlar da bir an önce GES kursunlar. Ben bu olan bitenleri anlatmaya devam edeceğim. Beni takipte kalın bu işleri seviyorsanız. Gerçekten çok seviyorum ben de. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.